Şam'da bir alim vardı. Bir marangoza geliyor. Tabii bir işi var. Bu marangoz da işini hallederken marangozla tanışıyor, muhabbet ediyor. Tabii bu marangoz soruyu o alime sorarken diyor ki ben şu an bir ayet çalışıyorum ama anlamadığım bir mevzu var diyor. O da diyor ki biliyorsam söylerim diyor. Adiyat suresi diye bir sure var. Orada Cenab-ı Allah hayvana, atlara yemin ediyor. Ey şeyh diyor, ben buraya kadar Allah ayette atlardan bahsetti diyor. Harıl harıl koşan atlardan bahsetti. Şüphesiz ki insan Rabbine karşı çok nankördür. Bunu anlayamadım diyor. Marangoz diyor ki ben günlerdir düşünüyorum. Zannediyorum ki Cenab-ı Allah burada şunu söylüyor. Ey insan, ey kul. O atlar bir avuç arpaya sırtına aldığı efendisini koşarak mücadele verme noktasında canını dahi tehlikeye atma suretiyle düşmanın arasına dalarken tozu toprağa birbirine karıştırıp o tırnaklarını yakarcasına koşarken ey kul, Allah'ın sana binlerce ikram ettiği nimetleri, evini, eşini, çocuğunu, arabanı, sağlığını verirken bir avuç arpaya sırtında taşıdığı efendisini kilometrelerce koşturan atlar buradayken ey insan ne kadar da nankörsün sen, o at gibi efendine sahip çıkamıyorsun. Yani Rabbine karşı nankörsün. <laughs> Vallahi diyor ben bu ayeti 7 yaşından beri okurum, hiç böyle anlamadım diyor. <laughs> Subhanallah. Biz ayetlerin üzerinden tefekkür etmeyince, tezekkür etmeyince, tedebbür etmeyince arkadaşlar anlayamıyoruz tabii ki. Allah'ın verdiği nimetleri, Kur'an'ı anlayamayınca da ağlayamıyoruz. Tefekkür edemiyoruz arkadaşlar. İnsan gerçekten Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalıştığı zaman, üzerinde düşünmeye başladığı zaman Allah bütün ufukları açıyor ona. Tekrar tekrar okunan bu Kur'an'ın her okuduğunuzda sizin kalbinize ayrı bir ilham verdiğini, ayrı gerçekten bereketler akıttığını arkadaşlar şahit olacaksınız. Yeter ki o Kur'an'ın okyanusunda yüzün.